Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu video çok önemli bir videodur. Şimdiden sizlere söyleyeyim. Kesinlikle bu videoyu beğenmeyi, şöyle sağlam bir like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı ve yorumlarınızı da atmayı unutmayın. Hepsine kalp atıyorum biliyorsunuz. Açıklama kısmında benim Instagram hesabım, BIGO Live hesabım vesaire her şeyi bulabilirsiniz. Klanımıza da gelmek istiyorsanız klanımıza açıklamadan yine gelebilirsiniz arkadaşlar. Şartlarımız orada yazıyor zaten. Bu video dediğim gibi çok önemli. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, mağazadan altınla alabileceğimiz kıyafetlerden tutun maskelere kadar her şey var. Bunu ilk kez Free Fire getirdi arkadaşlar. Bu zamana kadar ilk kez böyle bir şey getirdi. Bende de 659 bin altın var biliyorsunuz. Biriktiriyorum altınları 3,5 senedir. Ve şimdi harcama vakti geldi. Tabii ki de harcamayacağım böyle. Çoğunu harcamayacağım yani. Sadece almam gereken birkaç şeyi alacağım. Çünkü ben biriktirmeyi seviyorum biliyorsunuz. Altını öyle bir anda bitirmem. Böyle 500 bine kadar en az, yani en fazla 500 bine kadar düşürürüz. Başka düşürmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. 500 binin altına düşmeyecek. Dediğim gibi videoya sağlam bir like atmayı unutmayın. Bu videoda belki de çoğunuzun bilmediği bir şeyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. O zaman hemen mağazamıza gidelim. Şöyle söyleyeyim bir de arkadaşlar. Şu üstüne görmüş olduğunuz seti 9 elmasa çıkardım. Çoğu kişide şu anda yoktur. Nadir ve güzel bir kız seti. Otomattan aldım arkadaşlar. Böyle video dışında çevirdim rastgele çıkmaz diye. Fakat çıkardık. Şansımız yaver gitti yani, inanılır gibi değil arkadaşlar. Onu da şimdi söylemiş olayım. Bayağı güzel bir set yani. Bunu görünce benim mısır ifadesi geliyor aklıma abi. Burada arkadaşlar görüyorsunuz benim mısır ifadesi var. Resmen yani bu sete uyuyor. O yüzden bayağı bir güzel olmuş set. Ben seti beğendim. Kesinlikle siz de bir yorumlara hayırlı olsun yazarsınız. Şimdi modaya gidiyoruz arkadaşlar. Mağazaya girdiniz ve modaya geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada altınla alabildiğimiz şapkalar vesaire görüyoruz. Bunlar gerçekten bayağı bir iyi. Siz de almadıysanız arkadaşlar, altınız varsa kesinlikle alın. Çok önemli bir mağaza şu anda. Haberiniz olsun. Şimdi buraya geldik, erkek karakterimizi aldık. Ben buradaki saçı alacağım çünkü bu saç cidden abi alınması gereken bir saç diye düşünüyorum yani, bir hesapta bulunmalı güzel bir saç. 12.450 altın ile bunu direkt temizinden alıyoruz. Bu kadar basit. 250 elmas yerine 12.000 altına bu saçı aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun yorumlara tabii ki yazarsınız siz. Şimdi buradan saçımızı aldık. Başka altın alabildiğimiz bir erkek saçı yok şu anda arkadaşlar. Yani sadece bu saç şu anda duruyor derken varmış. Oo, var var var. Burada ne var abi? Böyle bir kırmızı şapkamız var. Altınla alınan yine. Başka ne var? Şöyle sarı bir tane var. Bu sarıyı yani almam herhalde, bilmiyorum.
12.000'e böyle bir şapkamız var. Bak bu şapka çok iyi abi. Kesinlikle olması gereken bir şapka. Bunu da aldık sizlerle birlikte. Bunu zaten hiç kullanmayız bile. Bu yani boş. Şu saçı alalım. Saçı alalım abi. Bunun pembesi bende vardı. Benim sarı vücut var biliyorsunuz. O yüzden bu saçı almak istiyorum. Sarı vücutla uyabilir belki diye düşündüm. O yüzden bunu aldım. Başka bir şey almam. Bu şapka gereksiz zaten. Bunu kullanmayız yani. Ve arkadaşlar burada şöyle gözlüklerimiz var. Görüyorsunuz 10.000 altın istiyor direkt bizden. Burada ne var abi? Burada aşırı önemli bir şey var. Maskeler var abi. Bir zamanlar oyunun en iyi maskelerinden olan iki maskeyi şu anda görüyorsunuz. Diğeri de vardı da diğeri bende var zaten biliyorsunuz. Eğer burada bulabilirsem. Aynen şu bizde zaten vardı. Oyunun en iyi maskesi buydu bu arada. O üçü arasında en iyisi bu kesinlikle. O kesin. Ama bu ikisi de gayet iyi abi. Bunları altınla vermeleri çok büyük olay arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Kesinlikle almadıysanız alın. Unutmayın abi. Altınız varsa şu iki maskeden alın yani abi. Kesinlikle ilk bunları alın çünkü çok iyi arkadaşlar. Bunlar kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. Zaten bilirsiniz yani bir zamanlar oyunun en iyi maskelerinden olan iki maskemiz. Birincisi Haykıran maskesi. Hayırlı olsun yorumları alırız. Diğeri de Gangster maskesi. Bu ikisini de aldık ve 3 maskede hesapta tamamlanmış oldu. Bir zamanlar en iyi maskelerden olan maskeleri artık altınla alıyoruz. Yani değerlerin ne kadar düştüğünü siz düşünün arkadaşlar. Değerleri şu an aşırı düşük. Ama yine de maskeler bence gayet hoş, gayet güzel kullanılabilir maskelerdir. Şu gözlüğü de alacağım abi. Niye bilmiyorum yani ama bunu alalım. Arada kullanırız herhalde. Havasına böyle. Başka ne alalım? Kız tarafta böyle bir gözlük. Bu gereksiz bir gözlük. Buna hiç ihtiyacımız yok. Gözlükleri de tamamladık. Tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir yüz boyası. Bu zaten geç. Bunu alamıyoruz. Şu bizim gözü takalım. Kıyafetlere geldik. Kıyafetlerde burada elmas falan filan. Aynen. Burada direkt altınla alabildiğimiz klasik caz ceketi görüyoruz. Bu arkadaşlar sanırım caz pantolonu vardı siyah. Onun üstü diye hatırlıyorum ama galiba öyledir ya. Aynen üstü olması gerekiyor. Şimdi bu klasik caz ceketini, aynen klasik caz pantolonuydu değil mi ismi? Büyük ihtimal öyleydi. Klasik caz ceketini de alıyoruz. Onunla birlikte böylece seti tamamlamış oluyoruz. 570 bin altın kaldı. Halen altınımız var abi. Gayet gayet temiz. Burada yine şöyle bir üstümüz mevcut. Güzel abi. Bak güzel ama burada yeşil. Bu gereksiz. Bu çöp. Bunu almayız. Erkeksi dövmemiz var. Şöyle bir gri kapşon var abi. Gri kapşonu alalım. Bak çok iyi.
Gri kapşonu alalım. Lazım olabilir bize. Coşkun alevler alsak mı almasak mı? Şimdi ne yapsak? Evet arkadaşlar, kararımı verdim. Klasik caz pardon, coşkun alevleri alıyoruz abi. Coşkun alevler cidden bayağı hoşuma gitti. Bunu direkt süpürüyorum. 530 bin altınım kaldı. Bu üstte yine şeyler var. Şöyle şeyler. Ama bunlar gereksiz. Bunlar çöp abi. Bunları hiç almaya değmez diye düşünüyorum. Şu vücudu almayacağım. Bunun sebebi zaten bize bir sürü vücut var abi. Yani altını gereksiz yere harcamaya gerek yok. Direkt o yüzden bu üstü süpürdük. Evet, pantolona geldiğimiz zaman çok enteresan şeyler var burada arkadaşlar. Yani neyden bahsettiğimi zaten anlamışsınızdır. Şöyle bir eteğimiz var. Bu niye var abi? Bu gerçekten, bunu alacağım zaten de onu söyleyeyim yani. Bunu almazsam olmaz. 15.000 altın verdik buna da ama bu neden var aga? Yani bunun sebebi ne yani? Bunu bir açıklasınlar. Gerçekten merak ediyorum bunun neden var olduğunu, aşırı merak ediyorum şu anda arkadaşlar. Aynı şekilde kız tarafında şöyle bir eteğimiz var. Bunu alacağım. Bunu bilmiyorum ama niye alacağımı. Kesin direkt bunu hiç tartışmasız yani. Etekleri alalım abi, hazır gelmişiz. Bunları süpürdük. Pantolonda da alacak bir şey, benim alacağım bir şey yok ama şöyle şeyler var yine. Siz almak isterseniz alabilirsiniz. Şöyle bir pantolon falan. Ben almayacağım. Bunlara gerek yok. Yalnız bu modern caz güzelmiş abi, onu fark ettim. Şu modern cazı o zaman alalım. Bu harbiden kahraman kıyafeti gibi. Şu üstte de uyumlu oldu ha. İyi iyi, bunu aldık, iyi oldu. Şimdi ayakkabılara geldik. Altınımız maalesef bayağı bir azaldı. Yapacak bir şey yok ona arkadaşlar. Yani bayağı pahalı zaten gördünüz ama şimdi direkt çıkmak da istemiyorum. Hazır gelmişken ayakkabı da alalım. Bordo mavi ayakkabımız var. Bunu kesin alacağım çünkü direkt Trabzonspor abi bu yani. Zaten şampiyon olacağız biliyorsunuz. Az kaldı. Bugün son bir maçımız var. Herhalde Antalya'yı yeneriz diye düşünüyorum ama yenemezsek de bilemeyeceğim. Garanti şampiyonuz arkadaşlar, orası kesin de. Yani direkt bana hatırlattığı için bu ayakkabıyı aldım. Gayet temiz şampiyonluk. Gayet bileğimizin hakkıyla kazandığımız bir lig oldu abi. Çok temiz yani. Kimse şike mike diyemez arkadaşlar. Öyle bir saçmalık yok. Yani burada enteresan ayakkabılar var. Ben anlamadım. Dolgulu ayakkabı diyor mesela böyle. Çok garip ayakkabılar ama almak da istiyorum açıkçası. O yüzden dolgulu ayakkabıyı alalım. Çünkü yani nadir ayakkabılar arkadaşlar, anladınız mı? Çok kişide olmayan ayakkabılar. Klasik caz ayakkabısı var burada. Aynen, klasik cazı da temizleyi. Bak, ayakkabıları alalım. Ayakkabılar güzel abi. Ayakkabıların hepsini temizleyebiliriz. Neredeydi o klasik caz ayakkabısı? Abi alamıyoruz. Niye? Alamıyoruz bu arada.
Ben buna tıkladığım zaman alamıyorum abi. Ya indirime girmiş, bizi gidiyor normal şeye at. Allah'ım ya, rezil gerçekten bu oyun rezil ya. Arkadaşlar elmas indirimine girdiği için otomatikmen bizi yeni olan mağazaya atıyor. Yani yazıklar olsun, ayakkabıyı alamadım sizin yüzünüzden Free Fire. Neden elması atıyorsun ya? Altınla alacağım ben. Tövbe estağfurullah ya Allah. Neyse direkt yaz tatilcisini alalım, yoksa sinirden çıldıracağım. Almıyorum klasik caz ayakkabısını, al senin olsun ya. Elması atıyor ya. Ne çakal oyun var ya. Vallahi billahi çakal arkadaşlar. Şimdi her şeyi aldık. Bu terlik güzel bu arada. O terlik nerede? Sarı olan. Harbiden çok iyi bak. Bu muazzam, aldığımıza gayet değdi. Başka erkek ayakkabısı alamıyoruz. Kız ayakkabılarına gidelim o zaman. Böyle bir ayakkabı var yine. Bak bu güzel bir şey lan. Bu ayakkabıya da benzemiyor gerçi. Bu terlik direkt. Bak bu güzel ha. Bunu alalım. Bunu alalım. Yine güzel bir terlik gibi bir şey. Bilmiyorum ne olduğunu şimdi. Böyle bu boş. Bu boş ayakkabı. Şöyle bir şey var. Kanlı vazo botu diyor. Bak bu olabilir. Bunu da temizleyelim. O zaman bunu da temizleyelim abi. Artık yeter. 450 bin kaldı, yeter. Arkadaşlar bir sürü şey aldık sizlerle. Yani 600 kaç bin altınımız vardı? 650 binden 450 bin oldu abi. Neredeyse 100 bin altın harcadık. Ne 100 bini? 650 binden 450 bin. Kaç oluyor abi? Bir dakika, hesaplamalarıma göre arkadaşlar 200 bin altından. Oha! Direkt 200 bin altın harcadık abi. Böyle bir şey olamaz. Ne aldık şurada arkadaş? Böyle saçlarımız var arkadaşlar. Bunları görüyorsunuz. Şu saç güzel bu arada. Burada yine maskelerimizde böyle maskelerimizi aldık. Gözlüğümüzü falan aldık. Şu saçı takalım tekrardan. Üstlerimizde yine klasik caz ceketi. Aynen size dediğim olay. Pantolonu da burada siyah olan. Böyle bir Coşkun Aydar üstü var. Gri kapşonumuz var. Bu da güzel bak. Bu da güzel. Bayağı değdi bence. Üst pantolonlara geldiğimiz zaman arkadaşlar yine modern caz pantolonla birlikte kucakla diye bir... Aa, tövbe estağfurullah. Neyi kucakla ya? Geç. Geç, ismi bile değişik ya. Geç abi şunu hemen. Terliğimiz var, yaz tatilcisi terliği, dolgulu ayakkabılar, spor ayakkabılar bordo mavi. Yine görüyorsunuz. Başka burada kız taraflarına geçelim. Kız tarafına geçelim. Arkadaşlar bence kız karakteri şöyle son bir iyilik daha yapabiliriz. Kız karakteri özel bayağı az bir şey aldığımız için kız karakteri de alalım. Böyle bir üstünü alalım bunun. Bir de bunun direkt neyi vardı? Bir tane pantolon gibi bir şey. Nerede o abi? Nerede o? Bir dakika. Bunun pantolonu değil de bunun şapkası vardı bir tane. Aynen. Şu şapka güzel bir şapka bak. Bu şapkayı da alabiliriz. Tamam, daha bir şey gerek yok. Daha bir şey gerek yok. 417 bin kaldı, yeter.
Evet arkadaşlar, 417 bin altınımız kalsın artık, yeter abi. Böyle bir kıyafet aldık arkadaşlar. Böyle bir kıyafet olayımız var. Şöyle bir tane bot aldık ama bunları kasadan gösteremiyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı yani kasada şey olduğu için karıştırdım ne aldığımı. Şöyle bir ayakkabımız var yine. Pantolonda kız karakteri şöyle bir şey aldım. Mağazadan gösteriyorum aldıklarımı. Çünkü kasadan bayağı bir zor oluyor açıkçası. Kasadan bulamıyorum. Bayağı bir şey var abi, biliyorsunuz zaten benim kasayı. Yine üst tarafa baktığımız zaman bayağı bir erkek karakteri bir şey aldık. Kız karakteri bir şey aldık mı? Tam şunu aldık işte kız karakteri. Gözlük olarak bak yine böyle bir gözlük buldum. Bu da güzelmiş ha. Bunu da alacağım, kuşanacağım hemen. Yine bir kadın gözlüğü aldık. Bu da hoş, gayet iyi, kullanılabilir bir gözlük diyebiliriz. Saç olarak tabii saç almayalım, yeter artık yani. Saça falan gerek yok. Diğer aldığım şeyleri zaten siz videoda gördünüz tertemiz, artık göstermeye gerek yok. Son kez bunu da alıp seti tamamlamazsam olmaz abi. Şimdi bana küfür edebilirsiniz, onu düşündüm arkadaşlar. Bu seti bari tamamla demiş olabilirsiniz. O yüzden tamamladım seti. Kasamız yine böyle zaten görüyorsunuz. Her şeyi aldık yani. Tüm mağazayı sömürdük. Artık sömürecek bir şey yok. Çünkü altını bitirmek istemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsine kalp atıyorum arkadaşlar. Bu videoyu kapatalım. Çok uzun oldu çünkü. Kısaca olayımız böyle. Mağazada bir sürü alabileceğiniz kıyafetler, üstler, maskeler, her şey var. Kız erkek karakter işinde var. Sizlere ben çoğunu aldım arkadaşlar. 200 binden fazla altın harcadık bu videoda. O yüzden bayağı bir zararla birlikte bayağı bir şey de kazandım aslında. Yani hesabın değeri kat ve kat artmıştır. Dediğim gibi like'ınızı atın, yorumlarınızı atın, abone olup bildirim zilini açın. Ve bu aldığım ödüllerden en iyilerini siz de kendinize göre almayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.